Güçlü karakterli bir kayınvalidemin olacağını bilmek hoşuma gitti. Eşimin böyle bir anne tarafından büyütülmesi de hoşuma gitti ayrıca. Karşımda dominant bir anne bekliyordum ve öyle buldum gerçekten. Yani kelli felli bir kayınvalide oturuyordu. İnanın ne konuştuğumuzu bile hatırlamıyorum heyecandan. Yani
Peki sizin aklınızda kalan bir anlaşmazlığınız oldu mu? Ve o sorunu nasıl aştınız kayınvalidenizle?
pek çok problem oldu ama şimdi hangisini anlatsam bilemedim. Anneme hani farklı bir kadına hem de bana hiç emek vermemiş, böyle damdan düşer gibi düşmüş bir kadına anne diyeceğim. E kayınvalidem gitmiş. Şimdi hani ben eve geldiğimde kayınvalidem baktım yok. Yani çok olgun, çok anlayışlı. Öyle bizden çok böyle bir iş bekleyen, nasıl böyle bir şeyler yapayım demez ama bekler. De bekler yani, kesin bekler.
Şeymanur Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, süperim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Biz de iyiyiz ve merak ettiğimiz birçok soru var. Hemen başlamak istiyorum.
Tabii.
Eşiniz size ilk olarak kayınvalidenizle sizi tanıştırmak istediğini söylediğinde ne hissettiniz?
Şimdi şöyle bir eşimle tanışma hikayemizi biraz ufaktan anlatmak istiyorum. Eşimle ortak bir tanıdık vasıtasıyla tanıştık. dokuz Ocak'ta tanışmıştık. Eşimi de henüz daha yeni tanıyordum. Ee, ne zaman tanıştık? Bir sanırım, sanıyorum ki ilk hafta, yani bir hafta sonra kayınvalidemle tanıştık. E, tabii ki de eşimin ailesiyle tanışacağım ve görüşeceğim için çok heyecanlandım. Yani özellikle böyle kayınvalidemle tanışacağım için endişelendiğimi hatırlamıyorum. Çünkü ben e, kararımı da o zamanlar vermiştim. Yani evleneceğimi e, anladım. Daha çok eşimin eşimin o güven vermesinden dolayı da o güveni hissettim. E, bir kafede tanıştık. Yani aslında soğuk bir kış günüydü ve soğuk bir ortamdı. Ama o kafede tabii ki de heyecanlandım. İşte eşimin annesiyle, işte kayınpederimle beraber güzel bir sohbet ettik. Keyifliydi ve onların beni beğendiğini hissettim gözlerinden. Tabii özgüvenim tavan yaptı doğal <laughs> olarak. E, gayet güzel, eğlenceli bir gündü benim için.
Peki buluşmadan önce kayınvalidenizle eşiniz hiç annesinden bahsetmiş miydi? Şöyledir, böyledir e, diyerek sizi hazırlamış mıydı? Bir ön hazırlık yapmış mıydı?
E, şöyle bir şey söyledi. Yani annesinden bahsetti. Annem dedi sonradan okudu e, ve küçük yaşta evlendi. Bundan bahsetti. Biraz hikayesini bahsettiğinde etkilendim. E, bir de o dönemde çalıştığı bir dönemdi ve gerçekten bir başarı hikayesiydi. O hoşuma gitti. Yani böyle güçlü karakterli bir e, annemin ya da kayınvalidemin olacağını bilmek hoşuma gitti. Eşimin böyle bir anne tarafından büyütülmesi de hoşuma gitti ayrıca.
E, kendimi güzel hissettim, güvenli hissettim.
Peki tekrar o ilk karşılaşma anınıza dönecek olursak kafede birbirinizi ilk gördüğünüzde, e, kayınvalideniz diyorum ama aynı zamanda tabii ki anneniz artık.
Evet.
Neler hissettiniz?
<laughs>
Birbirinize o ilk bakışınızı hatırlıyor musunuz? O anki duygularınız, hissiyatınız, gerçi söylediğiniz, e, sevdiğiniz o anda onu hissettiniz ama daha detaylı bir şeyler öğrenmek istiyoruz.
E, şöyle, e, benim annemin adı da kayınvalidemin adı da Fazilet. Yani bu Türkiye'de kaç tane, altı bin beş yüz kadar Fazilet var, ikisi bende.
A!
Öyle bir şans. Yani böyle Merve Fatma gibi bir şey de değil. <laughs> Bu ayrı bir konu ama şöyle faziletleri iyi biliyorum. Yani annemin kendi hikayesinde de o güçlü bir karakter olduğunu biliyorum. Zorlu şartlarda, imkansızlıklarda neleri yaptığını, çalışma hayatına nasıl döndüğünü biliyorum. Aslında diğer faziletin, yani kayınvalide faziletin de böyle bir hikayesi olduğunu biliyorum. Yani karşımda dominant bir anne bekliyordum ve öyle buldum gerçekten. Yani kelli felli bir kayınvalide oturuyordu. E, beni beğendiğini gözlerinde hissettim. Beni beğendiğini gözlerinde hissettim. E, bu hoşuma gitti. İşte zaten e, inanın ne konuştuğumuzu bile hatırlamıyorum heyecandan. Yani çay mı içtik, kahve mi içtik, bir şey yemedim zaten hani batar diye. Ama çok e, güzel bir e, aklımda böyle bir e, kendi böyle ellerimin soğukluğu ve ayaklarımdaki o terleme kaldı. E, şu anda da var.
<chuckles> Harika.
<laughs>
Enerjiniz buradan çok güzel gözüküyor zaten. Gerçekten iyi ki de bir araya gelmişsiniz diyebiliyorum ben de.
Evet.
Eee, peki daha sonrasında neler gelişti? Sizi istemeye geldiklerinde, eee, aileler karşılaştığında nasıl bir ortam vardı?
Ee, şöyle, annemlerin, benim kendi ablamın hikayesini burada birazcık ufak anlatmak istiyorum. Ablam üniversite ikide e, okulu bıraktı ve e, evlenmeye karar verdi. Yani doğal olarak böyle bir hani ablamı hem flört ve aşk evliliği oldu. Sanırım o zamanlar ben bunu kafama koydum. Yani şu an yirmi üç yaşında, ben şu an otuz bir yaşındayım ve yirmi üç yaşındaki o Şeyma'ya baktığımda ben ailemin onaylayacağı bir evlilik yapacağım. E, tabii ki de seveceğim. Yani böyle bu hani sevmeyeceğim, buz gibi olacağım değil ama onların onayı olsun isteyen bir Şeyma vardı e, o dönemde. E, annemin de böyle bir vasıtayla, vesileyle tanışmamızdaki e, maksat da herhalde buydu. Ona sıcak baktım yani. Karşımda da beni beğenen ve o güveni veren bir erkek gördüğümde de e, tabii ki de herhalde altın bulmuş gibi oldum. Annemin babamın o tanışmasında gözlerindeki ışıltıyı gördüm. Dedim ki daha çok içim rahat etti. Çok e, hoşuma, daha böyle e, duygulandım şu anda. <laughs> <laughs> Hemen toparlıyorum bir saniye.
O günlere gidince değil mi biraz daha?
<laughs> Aynen, bir o döneme gittim. <laughs>
Evet, bu duygulanma, e, mutluluk adına gerçekleştiği için ben de ayrıca mutlu oldum. İnşallah hep böyle mutlulukla devam etsin. Az önce dediniz ki ben ailemin onaylayacağı bir evlilik, e, yapacağım demiştim. Kendinize bu sözü verdiğinizi söylemiştiniz. E, bizim genelde, e, kendi toplumumuzda gördüğümüz örneklerde erkek evlatlar annelerine aşırı düşkün oluyorlar. Tabii ki olacaklar, bu ayrı bir şey ama anne ve eş arasındaki o dengeyi kuramadıkları zamanlar oluyor. Siz bu anlamda hiç zorluk yaşadınız mı?
Şöyle, eşimin e, özgüvenli, böyle e, arkamda olduğunu bilen bir e, duruşu var. Onu sergiliyor şu anda. İşte bu da benim e, kayınpederimden gördüğü bir model. Yani güzel ve sağlıklı bir ailede büyümüşse, hiç çatışmasız bir aile değil. Çatışma olsa bile bir şekilde toparlayabilen bir ailede büyümüşse aynı şekilde e, o, onu da veriyor. E, eşim bana o güveni tabii ki de verdi ama bir problem yaşadığımızda e, asla aramıza girmedi. Dedi bunu çözebilirsin. Bu hani benim yapabileceğim bir şey varsa elbette yaparım ama bunu sanırım sizin probleminiz ya da bu senin problemin. Yani bunu söyledi bana ama onun arkamda her zaman olduğunu biliyorum. Şu an ben kendi işimde de. Yani evet bir şeyler yapıyorum. Önce böyle bir hayal gibiydi. Ancak e, onun arkamda dalga geçtiği zamanlar da çok oldu ama her zaman arkamda olduğunu onu e, biliyorum ve hissediyorum. Çok fazla girmedi yani aramıza aslında, net cevap.
Peki, hı hı.
<laughs>
Peki sizin, e, aklınızda kalan bir, e, anlaşmazlığınız oldu mu hiç? Ve o sorunu nasıl aştınız kayınvalidenizle?
Ee, Aslında pek çok. Şu anda zaten iş yerimiz bir yani. Şu anda bir Türkiye'de benim kadar...
Evet, oraya ayrıca geleceğim zaten.
<laughs> Evet yani şu an benim kadar kayınvalidesiyle bilmiyorum. Tarihe geçeceğim herhalde. Yani gelin Şeymanur olarak her kız gelin olmak ister ama bayağı bana etiket olarak yakıştırdılar. <laughs> Sosyal medyada, Instagram'da, YouTube'da sürekli diyorlar. Yani Şeymanur gibi gelinim olsun gerçekten. Her kayınvalide böyle diyor ama gelinler tabii taş diyor. Hani sen ne yapıyorsun hani diye. Ee, pek çok problem oldu ama şimdi hangisini anlatsam bilemedim.
Böyle bir aklınızda kalan, e, izleyenlere de örnek olacak, şu anlamda örnek olacak demek istiyorum.
<laughs>
O anlaşmayı nasıl sağladınız aranızda, hem eşiniz araya girmeden, e, kendi aranızda o sorunları nasıl aştınız?
Hı hı. Oğlumu okula almaya gittiğimde kayınvalidem e, bizdeydi. Kızım okuldan servisten gelmişti. İşte bir baktım ben gittikten sonra kayınvalidem ayrılmış. Hani aslında bir akşam yemeği yiyeceğiz. Ben kafamda böyle bu şekilde planlamıştım.
E, gitmiş ama yani. Hayır, ben kal dememiş miyim? Ne yapmışım? Zaten o anda böyle bir telaşlıyım. Bir de sanırım gergin olduğumuz bir zaman. Ha, tam hatırlamıyorum. Çok da yakın değiliz. E, kayınvalidem gitmiş. Şimdi hani ben eve geldiğimde kayınvalidem baktım yok. Ben aradım. Hani niye gittin? Hani ne oldu yani hani? Annem babam da var şimdi hani evde. Biliyorsunuz hani böyle bir şey ben çıktıktan sonra bir şey de olmuş olabilir. Böyle yani hani baktım meğerse ben ona kal dememişim. Yani e, kayınvalidem hani anlattı ya. Kendi onay bekliyor, sevgisini test ediyor. Yani çok olgun, çok anlayışlı. Öyle bizden çok böyle bir iş bekleyen, nasıl böyle bir şeyler yapayım demez ama bekler.
Hı hı.
De bekler yani, kesin bekler. Yani sen demeden yap. Böyle bu daha zor. <laughs>
Peki artık ifade edebiliyor mu şu anda? Hala beklemeye devam mı ediyor?
Şu an Şu an ben gözünde o kadar okuyorum ki onu. Böyle aldığımız artık eğitimler, gördüğümüz vakalar, o kadar pencereler açıldı ki. E o zaman yirmi üç yaşındaydım. Zaten çok gençtim. Çok toyum. Hayata toz pembe bakıyorum. Çok böyle bir anlayışım da yok. Bir de e, dönem olarak evlendiğim dönemde kendi ailemde, e, her ailede olur. Böyle belli başlı problemler oldu. Yaşadığınız sorunlar hayatınız olabiliyor dönemler. Böyle kavşak noktalar olabiliyor. O dönem göremiyorsunuz. Sağlıklı düşünemiyorsunuz. İletişimde de problem yaşamak bu dönemde çok normal. Ama şu an ben görüyorum. Geçen gün biri bir şey sordu, aklıma geldi. Benim kayınvalidem işte ne istersem onu, onu alıyor yani. Diyorum ki benimki daha beter. Aynısını bana da al. Bana niye almadın? Hayır bu daha güzel. Ben bunu götüreceğim. Yani <laughs> inanın çok zor. <laughs>
Ama şu anda da görüyorum zaten giyiminiz bile, renkleriniz bile hep beraber aynı tonlardasınız.
Birbirimize dönüştük. E, kendi hayat döngülerimiz de aslında birbirine benziyor diyebilirim.
Evet.
Yani tabii ki de e, kayınvalidem artık şöyle bir pozisyonda benim için. Hem iş ortağıyız hem de e, benim hocam, yani akıl hocam. Kendi aile probleminde de e, kendisi onunla kılıbık der gerçi ama hep e, eşini, <laughs> eşinin sözünü estağfurullah falan değil. Bununla alakalı kavgamız da oldu. Eşim çok kızdı. <laughs> Ee, yani beni daha çok benim sözümü tuttuğunu düşünür. Ee, ama yapacak bir şey yok. Ben ondan akıl alıp gene onu doldururum.
Peki Fazilet Hanım'a ilk ne zaman anne dediniz ya da hemen anne dediniz mi?
Hemen dedim.
Hemen dediniz.
Hemen kabul ettim. Yani bizim için e, kavramlar çok önemlidir. Şimdi yurt dışında arkadaşlarla buluşuyoruz böyle e, farklı etkinliklerde. Tabii Avrupa'dan gelen arkadaşlar böyle kırk yaş üzeri olanlar diyor ki abla deme bana. Dedim mümkün değil yani. Olmaz. Ben abla demem lazım yani. E, Aynur abla, e, Fazilet abla ya da hocam diye hitap etmem lazım. Benim için modern olunsa da belli başlı köklerimizi korumamız gerektiğini düşünüyorum. Saygı çok önemli.
Saygıdan dolayı mı bunu e, hemen yaptınız yoksa gerçekten bir anne gibi hissedip o duyguyla mı anne dediniz?
Yani şimdi gerçekçi olmak gerekirse ilk başta bir farklı geldi.
Evet.
Yani düşünsenize yirmi üç sene anneme beni doğuran, büyüten, daha duygusallaşayım şurada. Anneme hani farklı bir kadına hem de bana hiç emek vermemiş, böyle damdan düşer gibi düşmüş bir kadına anne diyeceğim. İlk başta tabii ki bir o e, yaşadım o çelişkiyi. Ancak baktım e, yani e, alıştım yani. Çok zor olmadı.
Peki hiç Fazilet, Fazilet Hanım'dan bununla ilgili bir e, serzeniş oldu mu? Böyle bir beklenti?
Yok, direkt söyledim.
Yani siz kendiniz hı hı, biraz zamana ihtiyacım var diye mi söylediniz?
Direkt söyledim.
Yok, ben şu açıdan sormuştum. Yani Fazilet Hanım'ın acaba bana ne zaman anne diyecek e, diye beklemesine fırsat vermemişsiniz anladığım kadarıyla.
Yok, hayır. Zaten biz e, tanıştık. E, hemen bir ay sonra nişan söz gibi bir şey oldu ve o nişandan sonra önce mi ya dedi galiba annem benimle bir konuşma yapmıştı. Hani bana, ben zaten e, ne diyeceğimi de anne diyeceğim aslında, böyle bir şeyler geliyor ağzım ucuna ama e, teyze de demiyorum, hanım da demiyorum. Yani böyle daha böyle e, genel bir duruş var. Anne demek de istiyorum ve içimden geliyor zaten. Buna da erinmiyorum. E, şu anki gençlere de lütfen anne, kayınvalidenize anne deyin. Ya bu e, programlarda da söylüyoruz, bu ayıp değil gün. Annenize bu şey de değil, vefasızlık da değil. Eşinizin annesi ve doğal olarak e, bir nikah gerçekleşiyorsa zaten dini olarak da bu anne makamı olmuş oluyor.
Çok güzel, evet, ifade ettiniz. Peki gelelim bu projeye. Bu proje nasıl oluştu? Nasıl karar verdiniz? Nasıl kafa kafaya verdiniz de e, bugün bu projeyi izliyoruz biz?
İlk baştaki o enerjimizle, e, o hayalleri kurmaya başlayışımızla teker teker hem kendi iş modelimizi inşa ettik hem de kendi gelişim yolculuğumuz başladı. E, ben yirmi üç yaşında evlendim. Aslında e, iş hayatına girmemiştim. Okulumdan mezun oldum ve aktif bir çalışma hayatım yoktu. Üst üste çocuğum oldu. Bir oğlum, bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Anne olmak gerçekten tarif edilemez bir duygu. Sadece tavsiye edebilirim. Anneliğimden çok büyük keyif aldığım bir dönem gerçekten. Hem evliliğimin beşinci senesi. Ancak belli bir şeyleri yaptıktan sonra kendi iç sorgulamalarım başladı. Ya annelik o kadar farklı bir şey ki hem çocuğunuz olduğu için seviniyorsunuz hem de eski hayatınızı özlüyorsunuz. Hem çalışmak istiyorum, hem bir şeyler yapmak istiyorum, para kazanmak istiyorum ama bir şey yapamıyorum. Böyle kilitlendiğiniz bir dönem, o lohusalık sendromu dediğimiz bir sendrom. E, bu içsel e, konuşmaların beni hiç bırakmadığı bir dönemdi. Bir gün şöyle mutfakta bir anım oldu. Kızım karnı acıktı, oğlum da küçük, evde yalnızım, eşim gelmek üzere. Şöyle kızıma çorba koyarken tencerede kendime baktığımda böyle inanamadım. Böyle saçım dağılmış, diz yapmış pantolonlarım. Ya ben ne yapıyorum? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendimi geliştirme adına da ya çocuklarımı büyütüyorum ama bir şeyler de yapmam lazım gibi bir e, iç sesim gene bana seslendi.
Tam o sırada, o anda telefonum çaldı. Arayan kayınvalidemdi. İşte beni merak etmiş. Her zaman merak eder. <laughs> Ne yapıyorsun kızım diye, ama herhalde o hissetmiş miydi benim o bunalımlı dönemimi bilmiyorum. A- açtım. Kızım nasılsın dedi. Ben o sırada kayınvalideme şu söz söyledim. Ee, anne benim yaşamak istediğim hayat bu değil dedim. Yani bir kayınvalideye söylenebilecek <laughs> en kötü söz. Yani dünyada yürek yedim herhalde o anda. Ya annem de hemen geliyorum dedi. Çıktı geldi. Eşimden önce geldi eve. İşte ne oldu, bir şey mi oldu ya? O da böyle bir sürü kurmuş gelmiş. Hani Uğur'la probleminiz mi var? Eyvah hani galiba davayı kurmuş, boşandıracak bizleri. <laughs> İki çocuk var, ne olacak? Hani kendisi alayla aile danışmanı o zamanlar. O modda gelmiş. Dedim anne, dedim böyle anne diyorum. Ya ben diyorum çok bunalıyorum, bir şeyler yapmak istiyorum. Ya çocuklarımı da çok severim. Hem onlarla konuşacağım, onlarla vakit geçireceğim. Hem de kendimi geliştireceğim bir alan. Ve benim varlığımdan birilerinin haberi olmalı. Ben birilerine ışık olmalıyım, umut olmalıyım. Ee, diye serzenişte bulunduğumda kayınvalidem artık e, kumda altın bulmuş gibi sevindi. İlk bu zaman başladı. Biz elimizdekilerle mevcut durumumuzda neler yapabiliriz? Yani e, kendi iş sorgulamamda e, bu proje buralara kadar geldi. Tabii ki de emekle ve çalışmamızla home office önce başladık ve güzel bir medya ile anlaştık. Sizlerle bugün beraberiz.
Hoş geldiniz diyoruz. Biz de sizi aramızda görmekten son derece mutluyuz. Ee, az önce anlattıklarınızla siz duygulandınız ve şu an anlattıklarınızla inanın ben duygulandım, gözlerim doldu.
<laughs>
Ee, çünkü böyle hikayeleri çok az görüyoruz. Ve anladığım kadarıyla ruhlarınız da sizin hazırmış zaten ve ruhlarınızla eşleşmişsiniz. Bu bana buradan çok geçti. Eminim izleyenlerimize de geçecektir. Ee, burada gerçekten birbirini çok seven bir kayınvalide, bir gelin, anne kız görüyorum her şeyden öte. Sizi çok tebrik ediyorum. Ee, son olarak e, sizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Ön yargılarımızdan arınmayı tavsiye ediyorum. Yani ben kendim ne zaman ön yargılarımdan arındım, kendime nasıl, ne zaman ben değil de o gözüyle bakmaya başladığımda, yani bir e, Eyfel Kulesi'ni, bir üst, e, Kız Kulesi'ni içeriden değil de dışarıdan seyrederseniz o güzelliği, o hikayeyi açılırsınız. O yüzden kendimize ben değil de o gözüyle bakalım. Kendi hikayemize bakalım, bilinçaltımıza bakalım. Nasıl bir ailede büyüdük? Gelin rolümüze biz bu şekilde biz kendimiz mi karar verdik? Ya da kayınvalidelere. Yani herkes gördüğünü, bildiğini, yani kendi büyüdüğü çevrede gördükleriyle hayatını şekillendiriyor. Kendimize dışarıdan bakalım. Bu benim kendimi geliştirmemde ve değiştirmemde ilk adım oldu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben, biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.